Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hamurumuzu yeni hamur alıp açacağız.
Evet. Çağan'la bugün Play Doh'un meslekler grubundaki serisindeki hamurlarını aldık.
Şeysini.
Biz de sizinle birlikte göreceğiz. Bakalım içinden neler çıkacak. Nasıl oyunlar oynatacak bize, değil mi Çağan?
Ana aç. Aç ben açamıyorum.
Hadi bakalım açalım.
Aç ben açamıyorum.
Gördünüz mü? Bakın.
Anne açama.
Böyle içinde kalıpları var galiba. Biz de çok merak ediyoruz.
Aç anne.
Şimdi açıp görelim. Evet. Oo, hamurlarımız.
Evet tamam.
Başka? Var mı başka bir şey? Oo, bu ne? Diş fırçası.
Buraya ne söyleyeceğiz? Diş.
Bakalım başka bir şey yok. Evet. Şimdi açalım.
Aç anne. Aç anne.
Evet, böyle bir şey. Ondan sonra şu parçası var.
Ama bu diş fırçası değil.
Şunu da açalım.
Diş macunu bu.
O diş fırçası. Bak burada da şeyi var, gördün mü?
Ne?
Fırçası.
Fırçası ama bu diş macunu değil.
Tabii. Diş macunu hamurdan olacak işte.
Bu hiç.
Bakın. Böyle. Bunu buraya takacağız.
Ama dişi yok.
Buraya takmıyor muyuz bunu? Ha, takmıyor muyuz? Bu böyle fırçaymış galiba, değil mi? Evet, bu tedavi etmek için herhalde dişleri. Burada da kalıpları var. Buradan hamurlarla diş yapacağız. Evet Han, aç hadi beyaz hamurları anneciğim.
Ama anne ben açamıyorum.
Açamadın mı? Yardım edeyim mi? Çıkardığım hamurumuz çok güzel. Şimdi bir saniye ben sana göstereyim anneciğim. Bak şimdi şöyle parçalar alacağız. Tamam mı? Bekle. Beni bekle. Şöyle. Galiba şu kadar yeter mi?
Ben yapacağım.
Bir saniye anneciğim. Bir dakika.
Ben, ben yapacağım.
Bir dakika. Bir dakika göstereyim ki sana nasıl yapacağını. Şimdi kapat bakalım onun kapağını. Yeterli geldi mi?
Yanlış mı var?
Sonra dişini fırçalayacağız.
Evet.
Bu arada
Hmm.
ben de yapayım.
Öyle değil anneciğim. Dur. Dur Çağan. Dur bakalım. Öyle bastırınca olacak mı?
Ben de ben zaten biliyorum nasıl yapıldığını.
Bak. Gördün mü?
Ben yap, yapıyorum dişleri. Yeni.
Bak. Diş oldu, gördünüz mü? Böyle koydum. Hamurumu kapatıyoruz.
Anne bak ben de yaptım.
Aferin sana. Ama bu kalıpla yaparsak daha güzel olur. Bak. Gördün mü? Dur bekle ama. Gördünüz mü? Böyle. Bunları içinden böyle kenarlarını düzelteceğiz tabii ki.
Ay ben dişlerini yapacağım. Senin yanmana da yetiyor. Arkadaşlar ben de yapıyorum. Dişlerini.
Teker teker tamamlayacağız dişlerini. Değil mi aşkım?
Evet.
Evet, bu tarafına da koyalım.
Ya, sen değil mi?
Tamam. Kapat bakalım şimdi Çağan. Bastır iyice, bastırman lazım. Çok sıkı. Sık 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 sık.
Bastıracağım. Öyle olur değil mi?
Hı hı. Bastır bastır bastır. Bakayım bir. Şimdi aç bakalım. Oldu mu? Evet, olmuş işte. Dur yardım edeyim sana, dur.
Dökülmesin şimdi değil mi?
Yardım edeyim, dur. Bekle aşkım. Bak yaptı, Çağan yaptı. Gördünüz mü diş? Evet.
Böyle daha güzel oluyor. Değil mi anneciğim? Al bunu koy. Onu da koy. Dişi de koy. Bak burası kökü. Buralar. Gördün mü? Bunu böyle koyacağız. Köklerine.
Anne ben
Çok koymuşsun buna. Bak burada bozulmuş işte oğlum.
birinci toyu açım bozulmaz değil mi?
Minicik değil. Çok da minicik değil işte. Böyle.
Bu şu, şu da ben.
Hmm, koy bakalım. Kapat bakalım şimdi. Bastır iyice. Olmuş. Evet. Çıkar. Dikkatli çıkaralım.
Açı.
Bozulmasın. Heh.
Açı.
Çok sıkmadan. Evet öyle. Şimdi koy yerine. Bak orası şeyi. Dişin üstü. Burası da kökleri. Köklerini koyacağız. Evet onu da çıkar.
Anne bitmek üzere bak. Bir tane dişi kaldı.
Evet. Dişlerini tamir ediyoruz bunun değil mi? Dişsiz kalmış galiba. Bu yaşlı bir amca mı acaba Çağan?
Anne bak.
Hı?
Şu, şuralarda iki tane dişi git.
Evet. Hadi bunu da koy anneciğim.
Tamam.
Evet.
Bitti bu.
Az kaldı.
Batı. Diş tapanıyor.
Hem altı hem üst dişlerini yapmamız lazım ki. Değil mi?
Evet. Anne bak şurası da kalmış.
Evet, orada da eksik. Oraya da bir tane diş yapalım. Bunlar ne? Protez diş mi Çağan?
Protez değil.
Ne peki?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Takma diş mi?
Ne?
Takma diş mi bunlar?
Evet ben çizerim.
Hadi al annem, çıkar onları. Kökü neresi onun? Orası değil galiba. O olmamış aşkım ya. Yapamamışım onu ben. Sen bunu al. Hı, ben bunu tekrar koyayım.
Ben şaşırdım.
Hı. Çok güzel yaptın Çağan.
Şimdi
Hepsini yapmadın ama galiba. Dur bakayım. Bunları daha yapmamışsın aşkım. Onları da koy.
neden ona?
Unutmuşsun.
Neden koyayım onu? Şimdi fırçalayacak.
Evet. Bir de kapatarak fırçala istersen Çağan. Evet. Bize de göster aşkım. Böyle çevir bize amcayı. Bakın Çağan dişlerini fırçalıyor. Hadi fırçala aşkım. Bizim de dişlerimizi fırçalamamız lazım değil mi? Günde iki kere dişlerimizi fırçalıyoruz.
Fırçaladım şimdi.
Çünkü ne oluyor dişlerimizi fırçalamazsak?
Ne oluyor?
Dişler çürüyor. Değil mi anneciğim?
Evet. Sürüyor fırçaladım.
Evet.
Orada. Tahmin edeceğim.
Dişlerimizi fırçalamazsak dişlerimiz çürür. O yüzden günde iki kere fırçalamamız lazım.
Anne, burada var mı bizde? Burada bize var mı?
Yok anneciğim, o dişçilerin aletlerinden. Değil mi anneş?
Evet.
Evet, sağlıklı dişlerimiz olsun istiyorsak onlara bakmamız gerekiyor.
Bu arada mı?
Bunları unutmayın. Bir de bunun kuaför seti var. O da çok eğlenceli.
Ama o bitmiş.
Evet, o bitmişti. Ondan alamadık.
Evet.
Denk gelirsek eğer ondan da alacağız. Alırsak size de gösteririz.
Evet ama o çok büyük. Maçanın şu için.
<laughs> Gördünüz mü? Hadi bakalım.
Play-Doh'un Mete şeyi içine açtık.
Evet.
Bunun başta şeylerini de, yine de izleyebilirsiniz. Ben izlemiştim daha önce. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.